İşte bu kadar. Panik yapma. Sadece hızlıca bir göz atıp yerine koyacağız. Ah, hayır. Bir sürü var. Dolabına alarm kurmuş. Ah, hayır.
Gördün mü? Sana söylemiştim. Dokunmamalıydın.
İşte buradasınız hırsızlar.
Ah. Ah.
Angie, neden bu kadar kızgınsın? Ponka, burada neler oluyor?
Aa, o her zaman öfkeli.
<gasps> Laura artık tenisçiler takımında olduğu için bu kadar öfkeli.
Gördünüz mü? Laura bana gösteriş yapmak için tenisçiler takımına katıldı.
Ah, üzülme Angie. Ona takımda ihtiyacımız yok ki hiç, değil mi?
Merhaba güzeller.
Merhaba güzeller.
Güle güle ezikler.
Kahretsin Bubble, bizimle konuştular.
Sadece havalı olduğumuz için.
Benden intikam almak için onlara katıldı.
Ah, sadece onları görmezden gel. Hepsi bu.
Ne yapacağımı biliyor musun Yin?
Ne Angie?
Hiçbir şey yapmayacağım. Sinirlenmeyeceğim. Eğer bize birkaç kirli oyun oynarlarsa onlara iki katı cevap veririz. Tamam mı?
İşte bu, doğru Angie. Kulaklarını tıkasana. Başkalarının konuşmalarını dinlemek kibarlık değil.
Aslında siz gelmeden önce de buradaydık.
Sen geldin mi bağırmaya başladın?
Çok havalısın Yin. Benimle takılmak ister misin?
Hmm. Dinle beni Bubble. Ben balonlarla takılmam.
<laughs> Balonlar, bu komikti. <laughs>
Beni rahat bırak ve bir ezikle çıkacağımı hayal etme. Tamam mı?
Beni kızdırıyorsunuz ezikler. Her zaman etrafta dolanıyorsunuz. Gidelim Yin.
Gidelim Angie.
Seni resmen yere serdi.
Evet, bu oldukça sertti.
Sadece sana hava atıyor. Beni gördüğü zaman ağzının suyu akıyor.
Yalan söylemeyi kes Bubble. Bunu herkes gördü. Seni kimse umursamıyor.
Umrumda değil. Ben Yin'den hiç hoşlanmıyorum.
Onu sevmek zorunda değilsin Goofy. Unuttun mu? Ben senin kızınım ve biz bir çiftiz.
Kızma Mia. Benim tipim değil demek istedim yani.
Peki senin tipin kim? Hı?
Sarı saçlı kıvırcık kızları çok severim. Ve diş teli olanları.
Bu ben miyim yani?
Şey evet, bu sensin. Benim Mia'm.
Erkek arkadaşımın beni nasıl sevdiğini duydunuz mu? Diş tellerimle.
Aha tabii tabii bunu duymuştuk. Tatlı çift sizi.
Pekala kızlar, Laura en iyiler takımına katıldığına göre ona uygun bir tenisçi töreni yapalım diyorum. Ne? Tenisçi töreni mi? Böyle bir şey duymadım.
Duymadığın çok şey var canım. Bizim bir parçamız olmak için bu töreni yapmalısın.
Herkesin başına geldi. Ben hariç, bunu uyduran benim çünkü.
O günü hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Popom hala acıyor. Lola, ayrıntıya gerek yok. Nerenin acıdığı umrumuzda değil.
Hadi, hazır mısın Laura? Şey, bilmiyorum kızlar. Bu ayini atlatabilir miyiz?
Hayır, hayır, hayır ve yine hayır.
Laura, ya ayini yaparsın ya da bu takımı unutursun.
Kapı orada. Kimse seni kalman için zorlamıyor.
Aa, düşünmem lazım. Tamam, üç saniyen var.
Bir, iki, üç.
Tamam tamam kızlar, ben hazırım. Ne yapmamı istiyorsunuz? Biz böyle severiz.
Sadece arkanı dön. Aa, tamam. Biraz eğil şimdi.
Bu saçmalık ama. Hazır mısınız kızlar?
Tören için her zaman hazırız.
Kenara çekilin. Töreni yapmayalı uzun zaman oldu. Aa, acıyor. Tebrikler, artık takımdasın. Lanet olsun. Bu da ne? Benimkinin hepsini acıttın.
Merak etme, hepimiz bunu atlattık.
Sadece birkaç gün acıyacak. Hepsi bu.
Lanet olsun, bunu hala unutamıyorum.
Hadi sızlanmayı kes. Şimdi sana dünyanın en iyi sporunu nasıl oynayacağını öğreteceğiz.
Tenis.
Tenis. Tamam. Pekala, çalışmaya devam edin kızlar. Gidelim. Mandy'nin kara listesinde ne olduğunu hep merak etmişimdir.
Lanet olsun Milana, şimdi biri bizi görürse işimiz biter. Başkalarının dolabını karıştırmak kötüdür. Üstelik Mandy'nin dolabını.
Hadi Steph, korkaklaşıyor musun yoksa?
Hiç de bile. Sadece bela istemiyorum.
Bu kadar. Panik yapma. Hızlıca bir göz atıp yerine koyacağız. Ah, hayır! Mandy dolabına alarm kurmuş.
Gördün mü? Sana söylemiştim, dolaba dokunma.
İşte buradasınız hırsızlar.
Bu ne demek oluyor? Dolabımı mı karıştırdınız?
Aa, biz yapmadık.
Biz yapmadık. Ha ha, ben de inandım. Çak, tutukla onları.
Tamam, hemen. Vay canına, bir süredir kampüste suç işlenmemişti. Hadi kızlar, tutuklusunuz, gidiyoruz.
Çak, dur şimdi.
Ne oldu Mandy? Onları tuvalete kilitlememi söylemeyi unuttun mu?
Hayır, bırak gitsinler.
Onları bırakmamı mı söylüyorsun? Onlar hırsız, dolabını karıştırıyorlardı.
Bırak gitsinler. Onlar benim arkadaşlarım. Dolaba sadece şöyle bakmışlardır. Haksız mıyım kızlar? Evet, haklı.
Evet, haklı. Biz sadece karıştırdık.
Hadi endişelenmeyin, sorun yok. Biz arkadaşız.
Evet, arkadaşız.
Evet, arkadaşız.
Seni anlayamıyorum Mandy. Tuhaflaştım biraz.
Oh, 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 oh. Despacito. Despacito. Hey ezik, bana yüz dolarımı geri ver. Sizden borç para almadım ki ben.
Heh, şu küçük adama bakın. Aptal oynamaya bırak. Borç para almadın mı?
Şimdi hatırlatacağım. Spor ayakkabılarıma bastın ve kirlettin. Bu bana yüz dolar borçlusun demek, anladın mı? Bu saçmalık. Eğer gerçekten bastıysam özür dilerim.
Yere yat dostum, şimdi sopam onunla ilgilenecek.
Sakin ol Dak. Henüz zamanı gelmedi.
yüz dolara Bensi bugün vereceksin.
Yarın ona iki yüz papel geri vermek zorundasın.
Harika Dak. Bu iyi fikirdi.
Ne demek ufaklıklar?
Bana ufaklık deme dostum.
Tamam demem. Takılma bu kadar.
Aptal mısın nesin?
Ben gideyim mi gençler? Derse geç kalacağım da uzayayım ha? Ah zavallı Dylan. Duydunuz mu çocuklar? Derse geç kalacakmış. Ah, gitmene izin verelim mi?
<laughs> Geç kalmanız hiç umurumuzda değil.
<laughs>
Hey siz çocuklar. Hemen bırakın onu.
Vay canına, kasadan burada.
Seni buraya getiren ne he? Sen kokteylini iç.
Onu bırak dedim.
Yoksa ne olur?
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Ay, coming down like precipitation. I ain't never met a limitation.
Hey beyler, buradan gitme zamanı geldi galiba.
Beyler şimdi gerçekten korkuyorum.
Seninle sonra ilgileneceğiz. Çocuklar kaçın.
Teşekkürler Hulk. Tam zamanında geldin, beni kurtardın.
Sorun değil.
Tamam, derse geç kaldım.
Tamam hadi. Kahretsin. Bu aptallar yüzünden kokteylimi bile içemedim.
Yine yanlış. Kahretsin. Hiçbir şey değişmiyor. Yine yanlış.
Bu son olsun Max. Anahtarlarını al.
Ne oldu Katie? Ayrılıyor muyuz? Beni terk mi ediyorsun?
Ayrılmıyoruz Max ama artık seninle aynı evi paylaşmak istemiyorum.
Ama neden Katie?
Her yere bıraktığın kokuşmuş çoraplarından bıktım, usandım artık. Ve, ve bana kahvaltı ve akşam yemeği de pişirmiyorsun. Bundan da bıktım, bıktım, anlıyor musun beni? Ben gidiyorum, sonra görüşürüz.
Ama Katie bekle. Evet, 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 evet. Dairemden çıktı, artık yalnız yaşayacağım ve büyük yatağımda yayılıp rahatça dinleneceğim. Of, of, of.
Aa, bu arada sana bir şey söylemeyi unuttum.
Seni seviyorum demeyi mi unuttun?
Aa, hayır, sana bir bok olduğunu söylemek istiyorum.
Hayır, bu çok ağır oldu. Videomuzu beğenin çocuklar ve Katie'yi geri alıp almamam gerektiğini yorumlara yazın. Kanalımızı takip edin ve zil düğmesine basın. Görüşmek üzere.